Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den tatlı görüntüler geldi. Ebru Şahin'in görüntüleri Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.